Burası da tesisin diğer bir bölümü.
Evet, burası badaklar.
Evet.
Sağımhane tahliyesi.
Evet. Buralarda hep hayvan olacak değil mi?
Tabii ki. Evet.
Anladım. Şu anda D yüz karayoluna da herhalde elli metre mesafedeyiz.
Evet, karşımız D yüz.
D yüz karayolu Erzurum, e, Kars, İran güzergahı.
Evet.
Bu taraftan da Erbaa, Amasya, İstanbul istikameti.
Evet.
E, şurası da zannedersem banyo havuzu herhalde hayvanlar için.
Evet. Banyo havuzu.
Banyo havuzu. Anladım. Şuradan e, yönetim binasına ve sağımhaneye doğru geçiyoruz. Her şey düşünülerek yapılmış, tasarlanmış, mükemmel olmuş. Elinize kolunuza sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Yatırımcıya çok teşekkür ediyoruz bu fedakarlığından dolayı. Ee, şu şartlarda ülkede yatırım yapmak da büyük cesaret ve fedakarlık isteyen bir mesele tabii.
Bizim bir tereddütümüz yok efendim.
Karşıda Mimsan Kireç Fabrikası. Şurada bir petrol istasyonu. Ee,